Buyur Ahmet abi, sana tepsi getirdim. Ne koyacağız içine?
Yaklaş yavrucuğum, yaklaş. Arkadaşlar bu varil sobası. Estetik bir şekilde açıldı. Şu anda gürül gürül yanıyor. Sen de söyle benim söylediğimi, gürül gürül.
Gülür gülür yani.
Lan gürül diyeceğim. Gürül değil.
Gülür gülür.
Ha. Çekiyorsun şimdi. Bu ne abici? Bak harekete bak. Bu ne abi? Bunu sadece ağzının tadını bilenler yer. Bunu restoranlarda bulamam. Restoranda varil sobası mı olacak ki? Çıkacak. Dur. Şunu alıyoruz. Bak arkadaşlar. Bu da antibiyotik yuvası. Evet. yetmiş altı kırk beş otuz altı elli yedi bıçağı ver koçum. Çekiyorsun bak. Allah Allah. Allah Allah. Yağ gibi kayıyor. Allah Allah.
Dayı sen bu işi biliyorsun ha.
İşte demiş ki zengin olunca soğanın cücüğünü yiyeceğim. İşte burada kardeşim. Bak abi gel bir de şuna. Tuzumu hazırla. Bak bak bak. Abo. Abo.
Kum olmuş dayı.
İnsan işi değil bu ya. Şuna bak. Allah Allah. Dök yavrucuğum avucuma. Arkadaşlar bu stili dünyada sadece ben biliyorum. Sen şahitsin değil mi?
Evet dayı.
Kaç kişi patentini istedi vermedim bak. Lazerley, rendeley, aşırı fine. Oh. Kapat.